Cumartesi annelerindir. Evlatları, yakınları güvenlik güçleri tarafından gözaltında kaybedilen aileler ve hak savunucuları olarak yürüttüğümüz hakikat ve adalet mücadelemizin 900. haftasında Galatasaray'dayız. Biz dünyanın en barışçıl, en haklı mücadelesini yürüten anneleriz, evlatlarız, kardeşleriz, torunlarız, hak savunucularıyız. Galatasaray varlığını inkar ettiği sevdiklerimizi fotoğraflarıyla Galatasaray'da yaşatanlarız. Galatasaray'ı mekansız bırakılan sevdiklerimize mezar yeri yapanlarız. İşte bu yüzden Galatasaray bizimdir. Devletin göz altında kaybettiği sevdiklerimizi arıyoruz. Galatasaray bizim arayışımızın mekanıdır. Göz altında kaybedilen sevdiklerimizin başına gelenleri herkes bilsin ve bir daha asla yaşanmasın istiyoruz. Galatasaray bizim hakikat mekanımızdır. Kaybedilen sevdiklerimiz ve onlara yaşatılanlar unutulmasın. Tarihe not düşünsün istiyoruz. Galatasaray bizim hafıza mekanımızdır. İşte bu yüzden Galatasaray bizimdir. Sevdiklerimizi bizden alan zihniyetin devamcısı mevcut rejim kendi yasalarını bile yok sayarak Galatasaray'ı bizden almak istiyor. Sevdiklerimiz nerede? Çığlığımıza hukukla, adaletle cevap vermek yerine dört yıldır karşımıza copla, kalkanla, gazla dikiliyor. İstanbul'un kalbinde herkesin kullanımına açık bir meydanı biz orada olmayalım diye tüm İstanbullulara yasaklıyor. Bizi baskıyla, polisle, copla, mahkemelerle korkutmak istiyor. Yanılıyorlar. Evladını arayan bir anneyi, sevdiğini arayan bir eşi, ana babasını arayan bir evladı, ablasını, abini arayan bir kardeşi, dedesini, ninesini arayan bir torunu kimse korkutamaz. Çünkü onların maruz kaldıklarından daha korkunç bir uygulama henüz icat edilmedi. 9. haftamız nedeniyle bir kez daha haykırıyoruz. Ne yaparsanız yapın. Evlatlarımız nerede diye haykırmaktan asla ama asla vazgeçmeyeceğiz. Ne yaparsanız yapın. Evlatlarımızı kaybedenler cezasızlık zırhıyla korunmasın. Bağımsız bir yargı önünde hesap versin. Talebimizden asla vazgeçmeyeceğiz. Ne yaparsanız yapın. Anayasanın güvence ve bu özgürlüğümüzü kullanmak için seçtiğimiz Galatasaray'dan asla vazgeçmeyeceğiz. Ne yaparsanız yapın, insanlığın vicdanında Galatasaray bizimdir. Cumartesi anneleri, İnsan Hakları Derneği İstanbul Şubesi altında kayıplara karşı komisyonun açıklamasıdır arkadaşlar. Ben <laughs> kaybedecekler.